Merhaba arkadaşlar, Süper Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Dripsta. Bugün yeni bir duyuru videosuyla birlikteyiz. Bundan sonra duyurularımı böyle yapacağım. Yakında Facebook sayfası açacağım arkadaşlar. Lütfen oraya yani elinize geldiği kadar caps yapabilirsiniz. Ne bileyim, şeklimi, Dripsta'nın şeklini çekip bana gönderebilirsiniz. Mesela ben kendim şimdi bir tane çektim, kendimin kanalına koyacağım. Kendimden geldiğini. Bu arada <clears throat> bu fotoğrafları bana ve caps'leri bana nereden gönderebilirsiniz? Kendimi Facebook adresimi size vereceğim. <clears throat> Bu Facebook adresinden bana istediğiniz şeyi gönderebilirsiniz. Ama kanalda, yani kanala direkt göndermeyeyim. Bu yüzden söylüyorum. Zaten önemli bir şey değil yani. Ha söylemişim ha söylememişim. Facebook adresimi. Yani Facebook açacağız. Yani caps maps her şeyi sizden gözlüyor. Bekliyorum, gözlüyorum dedim ya. Bekliyorum. Bu arada görmeniz için de yani kendimin yaptığı skin'i şu anda belki de koyarım duyuru. Hayır hayır, bir şey yok. Siz beni boş verin şimdi. Şunu kır kır. Şöyle yap, şöyle yap. Dur dur. Şöyle, şöyle, şöyle. Geçen bölüm skinimi yapmıştım falan filan. Duyuru için küçük bir yer yaptık şimdi. Şimdi duyurumuz buydu. Facebook açacağız. Duyurumuz buydu. Facebook adresimiz olacak. Şunu kırayım, çevirelim. Facebook adresimiz olacak. Ve bu video kısa oldu. Yani kısa olmasını istemiyorum. Videoyu şimdi durduracağım. Hemen sonra açacağım. Özür dilerim, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Lütfen Facebook adresimize abone olun. Facebook, Facebook. Şimdi video yine, yani sadece bu Facebook yapısını gösterdiğim için video yine kısa olacak. Ben bir şey daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar son kez kapatmıştım. Tekrar açtım. Facebook sayfamı açacağım. Söz. Ama bir şeyi unutmamalısınız. Like. Okay man, like atın lütfen. Hadi koçlar. Drips için bir like. Dripsta I like you. Likes you. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Facebook sayfamıza abone olmayı unutmayın. Açıklamada kendi Facebook'umu da vereceğim. Ne atmak isterseniz oraya lütfen atınız. Hoşçakalın.